Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde arkadaşlar izohipslerin özelliklerinden 5. özelliği anlatmıştık. Bugün arkadaşlar 6. özellikten itibaren diğer özellikleri işleyeceğiz. 6. özelliğimiz arkadaşlar izohips haritalarında kıyı çizgisinin gösterimi. Kıyı çizgisi arkadaşlar tanım olarak deniz seviyesinden geçen 0 metre çizgisine arkadaşlar kıyı çizgisi denir. Ve kıyı çizgisini arkadaşlar izohips haritasında ararken bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor özellikle arkadaşlar. Denizle karanın birleştiği ilk çizgiye arkadaşlar kıyı çizgisi ya da 0 metre çizgisi diyebiliriz arkadaşlar. Yalnız burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir özellik şudur arkadaşlar. Kıyı çizgisi 0 metredir dedik ve bu 0 metre arkadaşlar izohips haritalarının tamamında gösterilmez. Yani şu 0 metreye bakarak biz kıyı çizgisini bulmak zorunda değiliz. Kıyı çizgisini bulabilmek için arkadaşlar denizle karanın birleştiği ilk çizgiyi görüyorsak arkadaşlar, bu çizgiyi görüyorsak 0 metre olarak belirtilmemişse bile bu çizginin 0 metre çizgisi yani kıyı çizgisi olduğunu arkadaşlar bizim bilmemiz gerekiyor. Ve burada arkadaşlar aşağıda bir dağ modelimiz var. Bu dağ modeline baktığımızda arkadaşlar kıyı çizgisi arkadaşlar dağ ile denizin birleştiği ilk noktadır. Yani burası arkadaşlar kıyı çizgisi ya da 0 metre çizgisi diyebiliriz. İzohipslerde arkadaşlar kıyı çizgisini ararken diğer dikkat etmemiz gereken bir özellik şudur arkadaşlar. Kıyı çizgisi olabilmesi için izohips haritasında mutlaka ama mutlaka denizi veya okyanusu belirtmesi gerekir. Yani deniz veya okyanus yoksa izohips haritasında arkadaşlar kıyı çizgisi yoktur. Kıyı çizgisi sadece deniz ve okyanuslarda bulunur. Eğer deniz ve okyanusu görmüşsek ve karayla denizin birleştiği ilk çizgiyi de bulmuşsak arkadaşlar bu ilk çizgimiz kıyı çizgisi yani 0 metre çizgisidir. Kara içlerinde bulunan arkadaşlar göller kıyı çizgisi olarak kabul edilmez çünkü yükseltisi 0 metre değildir arkadaşlar. Şimdi bir diğer özelliğimize geçeceğiz arkadaşlar. Diğer özelliğimiz arkadaşlar izohips haritalarında tepelerin gösterimi. Tepeler arkadaşlar çevresine göre yüksekte olan yerlerdir. Daha önceki izohips anlatımımızda hatırlarsanız arkadaşlar izohipslerde arkadaşlar aynı yükseltiye sahip olan noktaları ne yapıyorduk? Birleştiriyorduk ve aynı yükseltiye sahip olan noktaların birleştirilmesiyle oluşmuş olan iç içe kapalı eğrilere biz izohips diyorduk. Burada da arkadaşlar aynı yükseltiye sahip olan yerleri birleştirdik ve burada arkadaşlar tepelere dikkat edecek olursak tepeler arkadaşlar iç içe geçmiş haldedir ve daralmış konumdadır. Yani izohipsler gitgide küçülüyor. Daha önceki anlatımımızda hatırlarsanız dağın etek kısımları daha genişti. Dağın tepesine doğru yani yükseltinin arttığı yerler arkadaşlar ne oluyordu? İzohipsler daralıyordu.
Burada gördüğümüz şu alan arkadaşlar tepenin gösterimidir ve izohipslere baktığımızda izohipsler burada arkadaşlar daralmış bir konumda kendini gösteriyor. Ve buradaki kendi çizdiğimiz dağ modeline de baktığımızda arkadaşlar eğer buradaki izohipsleri iç içe oturtmuş olursak arkadaşlar yine buradaki tepe şekline, haritadaki tepe şekline benzeyen bir izohips haritası ortaya çıkacak. Yani buradaki 150 metreyi çizdik. En geniş izohips eğrimiz. Sonra 300 metreyi ve en sonda arkadaşlar 450 metreyi buraya çizdiğimizde arkadaşlar buraya ne diyoruz biz? Tepe arkadaşlar. Diğer özelliğimiz arkadaşlar izohips haritalarında zirve ya da dorukların gösterimidir arkadaşlar. Zirve ya da doruk arkadaşlar dağ veya tepelerin en yüksek noktasıdır ve zirve ya da doruklar arkadaşlar nokta veya üçgen sembolü ile gösterilir. Yani biz bir haritaya baktığımızda, izohips haritasına baktığımızda orada zirve var mı yok mu iki şekilde anlayacağız arkadaşlar. Nokta veya üçgen işareti varsa zirve vardır. Nokta veya üçgen işareti yoksa arkadaşlar zirve yoktur. Buraya baktığımızda burası bir tepedir dedik. Nokta veya üçgen işareti olmadığı için arkadaşlar burada zirve ya da doruk yok. Ama bu şekle baktığımızda arkadaşlar buradaki izohipse baktığımızda izohipsin en içinde arkadaşlar nokta işaretinin olduğunu görüyoruz ve burası arkadaşlar zirveyi bize gösteriyor. Zirvelere arkadaşlar dikkat ederseniz kendi daha yaptığımız dağ modelinde de arkadaşlar 150, 300, 450 ve zirve noktası arkadaşlar 600 metre olarak karşımıza çıkıyor. Burada arkadaşlar izohips haritasında kendimiz yükseltileri yerleştirelim ve zirve noktasının yükseltisi ne kadarmış onu bulalım arkadaşlar. Tabi burada bu yükseltiyi bulmadan önce arkadaşlar izohips haritasında dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar. İzohipsler eşit aralıklarla artmak zorundadır. Yani 150 ile başlamışsa arkadaşlar 150 ve katlarıyla devam etmek zorundadır. İlk izohipsimiz 150 ise ikinci izohipsimiz arkadaşlar 400 olamaz veya 250 olamaz. 150 ve 150'nin katı şeklinde sırayla artmak zorundadır. O zaman bu haritaya baktığımızda arkadaşlar zirvenin yükseltisini bulabilmek için ilk izohipsimize 250 dedik. O zaman bu izohips arkadaşlar 250 250 artmak zorundadır. Birinci izohipsimiz 250, ikinci izohipsimiz 500, üçüncü izohipsimiz 750, dördüncü izohipsimiz 1000, beşinci izohipsimiz 1250, altıncı izohipsimiz 1500 ve yedinci izohipsimiz arkadaşlar 1750 olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu izohips haritasında arkadaşlar zirve noktasının yükseltisi 1750 metredir arkadaşlar.
Diğer özelliğimiz arkadaşlar, iki tepe arasında kalan alçak yerlere boyun denir. Yani arkadaşlar tepenin gösterimini az önce öğrendik. Bu şekilde iç içe geçmiş ve daralmış bir izohips şekli görüyorsak biz buraya tepe diyorduk. Tepede arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey iki tane birbirine komşu tepemiz olacak. Ve bu iki komşu tepe arasında kalan şu boş ve düz kısmı arkadaşlar, bu kısma boyun diyoruz. Yani buraya da baktığımızda bir tepemiz, bir zirvemiz var arkadaşlar. Bu iki tepe arasında kalan bu boş kısma ise arkadaşlar boyun ismi veriyoruz. Diğer özelliğimiz arkadaşlar, diğer özelliğe geçmeden önce arkadaşlar tepenin ve boyunun gerçekteki yeryüzü şekillerine baktığımızda arkadaşlar iki tane tepemiz var ve bu iki tepe arasında kalan bu düz kısmı arkadaşlar, çukur kısma boyun ismi verilir. Diğer özelliğimiz arkadaşlar, birbirini çevrelemeyen komşu iki izohipsin yükseltisi arkadaşlar aynıdır. Birbirini çevrelemeyenden kasıt nedir? Birbirini çevreleyen dersek arkadaşlar, yani iç içe geçmiş olan izohipstir. Yani bunlar arkadaşlar iç içe geçmiş izohipstir. Birinci izohips ile ikinci izohipsin yükseltisi farklıdır. Birinci izohips 100 ise ikinci izohips 200'dür. Üçüncü izohips 300'dür. Yani yükseltiler birbirinden farklıdır. Ama birbirini çevrelememişse ve birbirine komşu iki izohips varsa arkadaşlar, burada komşu izohipslerin yükseltisi aynıdır. Yani buradaki ilk izohipsimizin yükseltisi 100 metre ise arkadaşlar, yine buradaki komşu ilk izohipsimizin yükseltisi de aynıdır arkadaşlar. Burada arkadaşlar izohips haritasına baktığımızda bu alanda da arkadaşlar izohipsler 250, 500 şeklinde gitmiş. Üçüncü tepemizin başladığı yerden itibaren arkadaşlar izohipsimizin yükseltisi 750. Aynı şekilde birbirini çevrelemeyen diğer komşu izohipsin yükseltisi de arkadaşlar nedir? Aynıdır. Yani burası 750 metre ise burası da arkadaşlar 750 metredir. Diğer özelliğimiz arkadaşlar, akarsuyun her iki tarafındaki izohips eğrisinin yükseltisi aynıdır. Yani bu ortada mavi ile gördüğümüz kısım arkadaşlar akarsudur ve akarsuyun her iki yanındaki izohipslerin yükseltisi aynıdır arkadaşlar. Yani burası 250 metre ise akarsuyun diğer tarafındaki izohipsin başlangıç yükseltisi de yine 250 metredir. Burada arkadaşlar akarsularla ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Akarsuların arkadaşlar akış yönünü biz izohips haritalarında nasıl tayin ederiz, nasıl belirleriz arkadaşlar? Akış yönü şu şekilde belirtilir arkadaşlar. Akarsuyun akış yönü buradaki ok işaretine benzeyen işaretin arkadaşlar sivri kısmı, uç kısmı arkadaşlar akarsuyun akış yönünü gösterir. Yani akarsu yukarıdan kaynağını alıyor ve aşağıya denize doğru dökülüyor. Peki burada arkadaşlar izohipsimizde kıyı çizgisinden bahsetmiştik izohipslerde. Kıyı çizgisi neresi oluyor arkadaşlar? Denizle karanın birleştiği ilk çizgi olan neresi? Burası arkadaşlar kıyı çizgisidir. 0 metredir arkadaşlar. 0, 250, 500, 750, 1000, 1250, 1500, 1750 ve 2000 metre şeklinde arkadaşlar yükseltisi artmaktadır. Diğer özelliğimiz arkadaşlar vadiler arkadaşlar. Vadiler ve sırtların gösterimi. Vadiler ve sırtlar arkadaşlar izohips haritasında V veya arkadaşlar ters V şeklinde gösterilir. Ayrımını nasıl yapmamız gerekiyor? Ayrımı şu şekilde arkadaşlar. Eğer biz izohips haritasında baktığımızda V'nin veya ters V'nin arkadaşlar sivri kısmına doğru yani uç ince kısmına doğru yükselti artmışsa arkadaşlar burası vadidir. Eğer sivri kısma doğru yükselti azalmışsa bu defa buraya sırt diyoruz arkadaşlar. Buraya baktığımızda vadiye baktığımızda arkadaşlar izohipslerin sivri kısmına baktığımızda bakın sivri kısım yukarı doğru devam ediyor ve sivri kısmına doğru baktığımızda arkadaşlar yükseltiyi takip ettiğimizde sivri kısma doğru yükselti 50, 100, 150 ve 200 metre şeklinde artmaktadır. Sivri kısma doğru yükselti arttığı için arkadaşlar buraya vadi diyoruz. Burada ise arkadaşlar tam tersi. Sivri kısım bu defa aşağı doğru hareket etmiş ve aşağı doğru arkadaşlar sivri kısma doğru baktığımızda bunda yükselti sivri kısma doğru ne oluyor? Azalıyor. Yani 1000, 800, 600, 400 ve 200 metre şeklinde gittikçe yükselti düşmüş ve bu da arkadaşlar yükselti düştüğü için sırtı oluşturur. Burada arkadaşlar vadi ve sırt dedik. Vadi ve sırtın gerçekte yeryüzü şekli olarak arkadaşlar nerelere denk geldiğine bakacağız arkadaşlar. Vadi arkadaşlar akarsuyun içerisinde aktığı ve akarsuyun zamanla aşındırdığı bu çukur yere arkadaşlar vadi diyoruz arkadaşlar. Sırt ise arkadaşlar dağın yüksek kısmında üzerinde gezebildiğimiz bu alanlara ise arkadaşlar sırt ismi verilir. Ve arkadaşlar bir de yamaç vardır arkadaşlar. Yamaç ise arkadaşlar vadi ile yani bu çukur alanla sırt yani dağın üst kısmı arasında kalan şu kısmı arkadaşlar yamaç ismi verilir arkadaşlar.
Burada arkadaşlar hangisi sırt, hangisi vadi diye sorduk arkadaşlar. Özelliğimizi hatırlarsanız arkadaşlar, özelliğimize dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, sivri kısma doğru gidildikçe yükselti artıyor mu, azalıyor mu? Buna bakacaktık arkadaşlar. Buraya baktığımız arkadaşlar ilk şeklimize, izohips haritamıza sivri kısma doğru arkadaşlar 450, 500, 550, 600 şeklinde yükseltinin arttığını görüyoruz ve yükselti artıyorsa vadi oluşturuyor demiştik. O yüzden birinci izohipsimiz arkadaşlar vadidir. İkinci izohipsimizde ise arkadaşlar sivri kısma doğru baktığımızda yine yukarı doğru gittiğimiz arkadaşlar yükselti bu defa 550, 500, 450, 400 ve 350 şeklinde azalıyor. Bu da arkadaşlar sırtı oluşturuyor. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar delta'nın izohips haritalarında gösterimi arkadaşlar. Delta arkadaşlar akarsuyun denize döküldükleri yerlerde üçgen şeklinde çıkıntı yaptıkları yerlerdir. Yani burada arkadaşlar akarsu içerisinde taşıdığı taş ve toprağı arkadaşlar kendisiyle birlikte getirip deniz içerisinde biriktirip arkadaşlar deniz içerisine doğru bir çıkıntı yapmışsa buraya delta diyoruz. Delta'da yalnız arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şudur arkadaşlar. Mutlaka üçgene benzeyen bir şekilde deltayı göstermek zorundadır. Yani bu şekle baktığımızda arkadaşlar şuradaki şu üçgen şeklindeki çıkıntı arkadaşlar bize delta'nın olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bakın diğer kısımlara baktığımızda haritada arkadaşlar deniz kıyısına baktığımızda, kıyı çizgisine baktığımızda arkadaşlar denizden karadan denize doğru arkadaşlar herhangi bir yerde çıkıntı yok. Ama deltanın olduğu yerde arkadaşlar akarsuyun biriktiği malzemeler zamanla denizi doldurarak deniz üzerine de yükselmiştir ve çıkıntı yapmıştır. Bu çıkıntı yaptığı yerlere de arkadaşlar delta ismini veriyoruz arkadaşlar. Delta'nın gerçekteki gösterimi arkadaşlar. Delta arkadaşlar dedik ki akarsuların içerisindeki taşıdığı malzemeyi arkadaşlar zamanla deniz içerisinde biriktirmesiyle oluşur demiştik. Normalde arkadaşlar denizin sınırı arkadaşlar şu şekilde geçmektedir. Yani önceden bu alan denizdi. Zamanla arkadaşlar akarsu taş ve toprakları getirip deniz içerisinde biriktirdiği için arkadaşlar bu yeni oluşan toprak parçasına arkadaşlar delta ismi verilir arkadaşlar. Bir diğer şey arkadaşlar özelliğimiz Haliç. Haliçlerin izohips haritasındaki gösterimine bakacağız arkadaşlar. Haliçler arkadaşlar gelgitin görüldüğü kıyılarda, özellikle okyanus kıyılarında arkadaşlar, okyanus suları eğer akarsu ağızlarına doğru ilerlemişse buna haliç diyoruz arkadaşlar. Bakın deltada arkadaşlar karadan, akarsudan gelen malzemeler deniz içerisine doğru çıkıntı yapıyordu. Haliç'te ise tam tersi arkadaşlar. Bu defa Haliç dediğimiz ya da okyanus arkadaşlar. Okyanus suları eğer akarsu içlerine doğru ilerleyip akarsuyun aktığı bu alanı arkadaşlar işgal etmişse buraya arkadaşlar bu defa Haliç diyoruz. Delta'da tam tersiydi. Delta'da arkadaşlar akarsu geliyordu. Akarsu ne yapıyordu? Üçgen şeklinde deniz içerisine doğru bir çıkıntı yapıyordu. Buna arkadaşlar delta diyorduk. Haliç'te ise tam tersi arkadaşlar. Haliç'te okyanus suları özellikle kara içine doğru akarsu vadisini işgal edercesine arkadaşlar kara içine doğru ilerlemişse buna da Haliç diyoruz arkadaşlar. Haliç'e arkadaşlar dikkat etmemiz gereken özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Haliç gelgitten dolayı oluşur. Yani gelgit nedir peki arkadaşlar? Gelgit arkadaşlar dünya ile ayın arasındaki çekim kuvvetinden kaynaklanan arkadaşlar deniz sularının kara içlerine doğru ilerlemesi, sonra tekrar denize doğru çekilmesi şeklinde gerçekleşen olaydır. Ve denizin ilerlemesi sonucunda arkadaşlar, yani okyanus sularının ilerlemesi sonucunda akarsu vadisi eğer su altında kalıyorsa buna haliç diyoruz. Bir diğer şey arkadaşlar falezler arkadaşlar. Falezler arkadaşlar izohips haritasındaki gösterimi arkadaşlar eş yükselti eğrilerinin deniz kenarında birbirine çok yakın çizildiği yerlerde görülür arkadaşlar. Falezler. Faleze arkadaşlar eğer deniz veya okyanus yoksa izohips haritasında falez şeklini aramamıza gerek yok. Burada arkadaşlar falez oluşumunu buradaki çizdiğimiz dağ modelinden anlatacağız. Şimdi baktığımızda arkadaşlar daha önceden demiştik ki dik yamaçların olduğu bölgelerde arkadaşlar izohipsler arası mesafe neydi? Kısaydı arkadaşlar. Eğimin daha az olduğu yerlerde ise arkadaşlar izohipsler arasındaki mesafe daha uzundu arkadaşlar. Buraya baktığımızda arkadaşlar denizin bulunduğu yer arkadaşlar dağ yamacı arkadaşlar dik bir yamaçtır ve derinlik birden artıyor ve burada baktığımızda arkadaşlar denizin olduğu yamaç kısmına baktığımızda izohipsler birbirine nasıl gösterilmiş burada? Yakın gösterilmiş. Bundan dolayı arkadaşlar bu gerçekteki yeryüzü şeklini arkadaşlar biz izohips haritasında nasıl gösteriyoruz? İzohipsler deniz kıyısında eğer birbirine yakın şekilde, yani hepsi birbirine yakın şekilde gösterilmişse arkadaşlar buraya falez diyoruz. Falezin gerçekteki şekli arkadaşlar budur arkadaşlar. Falez nasıl oluşuyor peki? Ona bakacağız arkadaşlar. Falezlerde arkadaşlar özellikle dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar zamanla deniz suyu arkadaşlar dağ yamaçlarına çarpar ve dalgalar dağın yamaç kısımlarını aşındırır. Ve bu aşındırma sonucunda arkadaşlar dağın belirli bir bölümü oyulmuş olur. Ve bu oyulma sonucunda arkadaşlar yukarıdaki kütleyi, toprak kütlesini aşağıda tutacak herhangi bir güç bulunmadığı için arkadaşlar zamanla buradaki toprak kütlesi arkadaşlar yıkılarak geride dik bir dağ profili ortaya çıkacak ve bu dik dağ profilinde arkadaşlar falez ismi verilir. Burada arkadaşlar Haliç az önce anlatmıştık. Haliç'te demiştik arkadaşlar deniz suyu nereye doğru ilerliyordu? Kara içlerine doğru, akarsuyun vadisine doğru ilerliyordu. Yani burada arkadaşlar gördüğümüz şu üç şekilde arkadaşlar deniz suyu kara içine doğru ilerlemiş. Burası Haliç. Yine arkadaşlar burada deniz suyu kara içine doğru ilerlemiş. Burası yine Haliç. Yine deniz suyu kara içine doğru ilerlemiş arkadaşlar. Burası yine nedir? Bir Haliç'tir arkadaşlar. Diğer özelliğimiz arkadaşlar izohips haritalarında daimi yani sürekli akarsu veya mevsimlik akarsuların gösterimidir arkadaşlar. Sürekli akarsudan kasıt şudur arkadaşlar. Yıl boyunca hiç kesilmeden akan akarsu varsa arkadaşlar buna sürekli akarsu denir. Yani daimi akarsu. Örnek olarak Fırat Nehri arkadaşlar yıl boyunca aktığı için daimi akarsudur ya da sürekli akarsudur. Mevsimlik akarsu ise arkadaşlar yılın belirli zamanlarında akan, belirli zamanlarında ise kuruyup ortadan kalkan akarsulara ise arkadaşlar mevsimlik akarsu deriz. Yani özellikle kış ve ilkbahar aylarında yağışlara bağlı olarak akarsu oluşmuş. Sonradan yaz aylarında kuraklıktan dolayı bu akarsu kurumuşsa arkadaşlar buna mevsimlik akarsu diyoruz. Mevsimlik akarsu ve sürekli akarsuyun gösterimi arkadaşlar eğer çizgilerimiz arkadaşlar mavi çizgimiz akarsu çizgimiz arkadaşlar düz bir şekilde gösterilmişse buna daimi ya da sürekli akarsu denilir. Eğer akarsu çizgisi arkadaşlar kesik kesik bölüm bölüm çizgilerle gösterilmişse arkadaşlar buna da mevsimlik akarsu ismi verilir. İzohipslerden arkadaşlar <clears throat> diğer özelliklerimiz çanak ya da kapalı çukurun gösterimi ve platonun gösterimi. Öncelikle arkadaşlar çanak gösterimi yani kapalı çukurun gösterimi arkadaşlar. Kapalı çukur ya da çanak arkadaşlar çevresine göre alçakta bulunan alanlara kapalı çukur denir arkadaşlar. Ve burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, çanaklar arkadaşlar ok işaretiyle gösterilir. Yani çanağın arkadaşlar gerçekteki yer şeklinde nasıl bir şekil gösterdiğini arkadaşlar buradaki dağ modeli üzerinden yine anlatacağız. Dağın etek kısımlarından arkadaşlar zirve kısımlarına doğru gittiğimizde 300, 600, 900 ve 1200 metre şeklinde arkadaşlar yükseltinin arttığını görüyoruz. Sonra arkadaşlar dağın belirli bir bölümünden sonra şu alanda arkadaşlar yükselti ne olmuş? Azalmış. O zaman biz bu azalan yükseltiyi arkadaşlar ne ile göstermek zorundayız? Ok işaretiyle. İşte şu çukurda kalan kısmı arkadaşlar çanak ya da çukur ismi verilir ve bu alanlar arkadaşlar Ok işaretiyle gösterilir ve ok işaretinin başladığı yerden, yani şu noktadan arkadaşlar bittiği yere kadar arkadaşlar yükselti azalmak zorundadır. Yani burada başladık arkadaşlar. 300, 600, 900, 1200. Tekrar arkadaşlar yükselti ne olacak? Azalacak. Tekrar baktığımızda yükselti artmış. O zaman tekrardan yükseltiyi 900'den 1200 şeklinde artırmak zorundayız arkadaşlar. Bir diğer şeklimiz ise arkadaşlar platodur. Platonun izohips haritalarında gösterimi arkadaşlar birazdan bahsedeceğim. Bundan önce arkadaşlar plato nedir? Ondan bahsedelim arkadaşlar. Plato arkadaşlar akarsular tarafından derin vadilerle parçalanmış, çevresine göre yüksekte kalan düzlüklere denir. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey şudur arkadaşlar. Şimdi akarsular tarafından dedi, derince parçalanmış, çevresine göre yüksekte olan düzlükler platoydu. Peki burası plato mu? Hayır, çevresine göre yüksektedir ama düz değildir. Burası arkadaşlar dağ ya da tepe diyebiliriz. Plato'da arkadaşlar yine yüksekte yer alacak ama bu defa nasıl bir yer olacak arkadaşlar? Düz olacak. Yani şu alan arkadaşlar nedir? Platodur. Platonun gösterimi arkadaşlar. Bakın normalde biz yukarı doğru çıktığımızda yükselti artıyordu. Diyelim ki başladık buradan 100 metre, 200 metre, 300 metre. Burası düz olduğu için burada yükselti artmaz. Artmayacağı için doğal olarak arkadaşlar bu alanda izohips göstermemize gerek kalmaz. İşte izohipsin arkadaşlar boş kaldığı kısım, ortasında boş kaldığı şu kısım arkadaşlar platoyu gösterir ve bu arkadaşlar gerçekteki yeryüzü şekli olarak yüksekte olan ve düz olan şu alanları gösterir arkadaşlar. Gerçekte arkadaşlar çanağın ve platonun gösterimi arkadaşlar. Çanak arkadaşlar çevresine göre dedik çukurda yer alıyor. Yani şu alanlara baktığımızda burası arkadaşlar yüksektir ve bu alan ise yükseltinin daha az olduğu yerdir. Doğal olarak bu alanda arkadaşlar yükseltiyi azaltmamız gerekiyor. Plato ise arkadaşlar çevresine göre dedik yüksekte ve akarsular tarafından derince parçalanmış düz alanlardır. Yani yüksek ve arkadaşlar derince parçalanmış düz alanlar arkadaşlar plato ismi veriyoruz arkadaşlar.